Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars çekeceğiz.
¡Vámonos!
Arkadaşlar şimdi e, ben bir birazcık bölüm geçmiştim. Şimdi onlarla beraber sizlerle tamamlamaya çalışacağız.
¡Ja, ja, ja! El primo is here.
Arkadaşlar benim sevdiğim her zaman bir bölüm vardı. Şimdi başlatıyorum herhalde onu. Evet başladı.
For pain and for glory.
Arkadaşlar ben bu bölümü çok seviyorum. Arkadaşlar bu arada like atmayı, kanala abone olmayı, bildirim yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz de abone olabilirsiniz.
¡Me muero! For pain and for glory.
Arkadaşlar şimdi biz bu videoyu çekiyoruz da şu an ikinci videomuz. Videodayız ve video çekmeyi ben hep unutuyorum. O yüzden arkadaşlar bu ilk defa çektiğim, ikinci defa çektiğim için olabilir bu. Arkadaşlar hep çekmeyi unutuyorum ya. Çekeceğim çekeceğim diye kararlanıyorum. Unutuyorum sonra.
El campeón.
Özür dilerim yani. Arkadaşlar güzel like atın ha. on iki yüz bin like istiyoruz arkadaşlar bu videoya. Lütfen arkadaşlar atın. Atın ve bizi sevindirin arkadaşlar ya. Sizin gücünüzle yenelim şunları. Sizin like atma gücünüz bizi, biz, bizi daha güçlendiriyor biliyorsunuz.
¡Vámonos!
Biliyorsanız güzel. Arkadaşlar siz şimdi like atıyorsunuz, biz daha daha çok güçleniyoruz. Bak şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar.
¡El primo!
Ya gördünüz mü? Olmadı ya.
¡Adiós, amigos! Showtime.
Arkadaşlar bu arada şey neydi? Bir kuzenime de like atın ha. Kuzenimle beraber çektiğimiz bir sürü video var. Kuzenim aslında kuzenim de şey kuzenimle beraber geldiğimizde size göstereceğim. Video çekeceğiz zaten biz kuzenle beraber. Kuzen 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 takımımız var bizim. Oradan like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Kuzen kuzen takımı. Arkadaşlar like atın tamam. Kuzen kuzen takımına like atın, kanala abone olun arkadaşlar. Lütfen. Arkadaşlar görüyorsunuz. Like atma gücünüz bizi yen, yendik sizin sayenizde.
Arkadaşlar şimdi ben El Primo ile oynuyorum.
El Primo.
Ama istiyorsanız istediğin karakterleri, istediğiniz karakteri yoruma yazabilirsiniz. Arkadaşlar istediğiniz karakter, bende bir sürü karakter var. İstediğiniz şey de yapabilirsiniz. Ben şimdi zeytin dalını oynuyorum. Erik dalı daha güzel olurdu da zeytin dalı daha iyi. Zeytin dalı çıkmış. Yeni bölüm arkadaşlar, bu onuncu seviye. onuncu seviye demeyelim de onuncu unutuyorum arkadaşlar hep ben onun ismini. O yüzden.
Sin dolor no hay gloria.
Arkadaşlar neyse ki bunun can mermileri hızlı doluyormuş ha. Güzel. İyi. Arkadaşlar iki maçta kazanabilirsem iki maç sonra kapatacağım videoyu.
Adiós, amigo.
Çünkü arkadaşlar şu anda kardeşim şey, kardeşimden bahsedeyim diyorsunuz.
You lose.
Yorumlarda yazın ama. Yok arkadaşlar ondan değil ya. Neyse ki canım. Mermi hızlı oluyormuş arkadaşlar. Sevindim yani.
Adiós, amigo.
Mermi atıyor ya. Şu şeyler mermi atması çok güzel olur ha.
For pain and for glory.
Hmm. Ha.
¡Me muero!
Allah yandık. Sıçtık arkadaşlar. Kuşatma robotu geliyor. Kaç seviyeymiş bir bakalım. Ha iyi, altı seviyeymiş. Fazla değil ya.
¡Adiós, mundo cruel!
Öldük. Yüz can olan saldırsın diyecektim, o sıra öldük ya. Arkadaşlar tam diyecektim ya. Söyleyemedim birden. Sıkıntı yok. El Primo bence daha güzel karakter. En güzel karakter El Primo bence. Ama siz istediğiniz karakteri de yazabilirsiniz yorumlara. Zıplat. Bak özelliği çok güzel olmuş bence buraya ya. El Primo birden hem zıplıyor hem de yumruk atıyor. Düşünsenize. Arkadaşlar şimdi robotların üstüne zıplayalım.
¡Primo! ¡Me muero!
Ama arkadaşlar siz bana like atıp kanalıma abone olursanız size yorum yazarsanız
El Primo! Showtime.
Arkadaşlar bir bölüm sonra kapatacağız videoyu. Son bölüm bu. İnşallah yine kazanırız da. Hırlıyor görüyorsunuz. Hızlı doluyormuş. Evet.
El Primo!
İşte kuşatma robotu geliyor. Hmm, sıfır. Kimse buraya atmıyormuş ki ya. Üç seviye kuşatma robotu tabii olur. Hep ben attım ya. Şu parçalardan üç seviye öldürdüm arkadaşlar. Ama bana vuran olursa da hemen öleceğimi söyleyeyim. Şuraya biraz saklanayım. Bayın bayın. Diye vuruyor herkes ya. Ben vuranı öldürüyorum ha direkt arkadaşlar. Bana vuruyor, ben öbür bölümde onu öldürüyorum. Bakın şimdi göstereyim. Bana bak kim vurduydu? Ha şu.
El Primo!
Vur. Ya. Aha. Dur. Öldüremedim, kaçtı. Şurada biraz can basayım. İşte. Hmm.
Sin dolor no hay gloria.
Bin bin atıyormuş lan bu da. Ağzına bana biri vursa öleceğim. Derken öldüm. Şimdi ikisini de işini bitiriyorum arkadaşlar. Siz görün. Arkadaşlar o çok pis vuruyor ya. Şimdi fark ettim. Hem de çok çabuk şey oluyor. Canı doluyor. Oy arkadaşlar on seviye kuşatma robotu. Kaybedeceğiz herhalde. Ha elli iki onlar kaybedebilir ama. Onu da söylemedi demeyin. Arkadaşlar yumruk yumruğa kapışıyorlar valla. Oo öldürdüm yine arkadaşlar. Hep ben öldürüyorum nedense ya. Arkadaşlar. Hepsi de öldürme borçları var bana. Yes, biz kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar burada bölümü bitiriyorum. Lütfen kanalıma abone olun, bir de like atın. Bildirimler, bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar. Bye.